Merhaba arkadaşlar. Bugün vitaminler ve hormonlarla organik maddelere devam ediyoruz. İlk önce vitaminlerle başlayacağız. Vitaminler biliyoruz ki vücudumuzda gerekli malzemelerden bir tanesi. Ama genellikle özelliği açısından karıştırılan noktalardan. Mesela vitaminler genellikle gribal enfeksiyonlarda kullandığımız düzenleyici malzemelerdir ama hep enerji verdiği düşünülür. Vitaminler enerji vermezler çünkü hücresel solunumda e, yapı malzemesi olarak kullanılmazlar. O yüzden vitaminler bizim vücudumuzda düzenleyici etkiyle önemli bir rol alıyorlar. Şimdi vitaminlerin ilk önce yapısından bahsedelim. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen molekülleri var. Bazı çeşitlerinde de azot atomu bulunabiliyor. Azot atomu özellikle B grubu vitaminlerde bulunuyor. Tekrar edelim, yapılarında karbon, hidrojen, oksijen atomu bulunur. Bunun dışında bazılarında azot atomu da bulunuyor. Azot atomu özellikle B grubu vitaminlerde bulunuyor diyoruz. Yani hepsinde yok. Vitaminler organik moleküller olmalarına rağmen hücre zarından geçebilirler. Bu önemli bir özellik bizim için. Ben biliyorum ki diğer organik moleküllerim hücre zarından geçemiyor. Ama buradaki vitaminin hücre zarından geçebilme özelliği sorularda sıklıkla sorulur. Aynı zamanda hidroliz olmazlar. Monomer yapıda oldukları için hücre zarından geçebilecek boyuttalar çünkü. Hidrolize uğramıyorlar. Hücresel solunumla parçalanmıyorlar. Bu yüzden de enerji vermiyorlar. Ve e, şöyle söyleyelim, vitaminleri nasıl alıyoruz ya da nasıl üretiyoruz? Bitkiler bütün vitaminleri kendileri fotosentez dediğimiz olayla üretirler. Ama biz vücudumuzda e, vitamini doğrudan kendimiz üretemiyoruz. Sadece kalın bağırsaklarımızda B ve K vitamini üreten ve vücudumuzda mutualist yaşayan bazı mikroorganizmalar sayesinde B ve K vitaminlerini üretebiliyoruz. Bunun dışındakileri bitkilerden biz de besin yoluyla alıyoruz. Ama bitkiler kendi fotosentez ihtiyaçlarını kendileri fotosentezle vitamin ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Bunun dışında bazı vitaminler vücudumuza öncü malzeme olarak alınıyor. Pro şeklinde, yani provitamin şeklinde alınıyor. Bu provitamin şeklinde alınan iki tane vitaminimiz var. Provitamin A ve provitamin D. Bunları biz besinle öncülerini alıyoruz vücudumuza ama vücudumuzda kullanılabilir hale getiriliyorlar, aktifleştiriliyorlar. Mesela provitamin A'yı besin yoluyla aldım. Sonra ne yapıyorum? Bunu karaciğerimde aktifleştiriyorum. D vitaminine dönüştürüyorum ve artık kullanıyorum.
Aynı şekilde deride de, deri altında da provitamin D aktifleştiriliyor özellikle. Ama bize, bize büyüklerimiz diyorlar ya işte güneşe çıkın D vitamini alın diye. D vitamini öyle bize <laughs> zembille gökyüzünden inmiyor aslında. Biz onu besin yoluyla provitamin D şeklinde vücudumuza besinlerle alıyoruz. Yalnız ultraviyole ışın sayesinde derinin altında kullanılabilir hale getiriyoruz. Yani aktifleştirmek için ultraviyole ışınlara, güneş ışığına ihtiyacımız var. Bunun dışında vitaminler yapıları bozulabilen malzemeler, ısı, ışık, sıcaklık, e, oksijen, metal gibi malzemeler yapılarını bozuyor vitaminlerin. Biliyoruz ki vitaminler mesela genellikle böyle koyu renkli cam şişelerde ya da plastik e, ışık geçirmeyen şişelerde saklanılıyor. Bir dönem şey de moda olmuştu. İşte sebzeleri, meyveleri demir bıçakla doğramayınız, işte plastik bıçaklar çıkmıştı mesela ya da elinizle salata yapın diye. Haklılar. Gene vitamin yapısını bıçakla doğradığımızda yeşillikler bozduğu için çok muamele etmemek lazım. Aynı zamanda sebzeleri çok fazla, meyveleri ya da çok pişirmek, ısıya maruz bırakmak da yapılarını bozacağı için alacağımız besin değerini ne yapacaktır? Düşürecektir diyoruz. Bunun dışında biz ya, e, vitaminleri ikiye ayırıyoruz. Yağda eriyen vitaminler ve suda eriyen vitaminler şeklinde. Yağda eriyen vitaminler A vitamini, D vitamini, E ve K vitamini. Biz bunları kısalttığımızda A D E K vitaminleri diyoruz. Suda eriyen çözünen vitaminlerimiz ise B ve C vitaminleri. Yağda eriyen vitaminlerimiz yani A, D, E, K vitaminlerimiz vücutta fazla alındığında depolanan malzemeler. O yüzden eksiklikleri vücudumuzda hemen hissedilmiyor. Yani günlük diyetinizde A, D, E, K vitamininden birisini almadığınızda hemen ertesi gün bir etki gösterilmiyor. Çünkü diğer fazla aldıklarınız depolandıkları için bizi üç ay vesaire vitamin çeşidine göre götürebiliyorlar depo şekliyle. Ee, o yüzden fazlası karaciğerde depolanır diyeceğiz. Günlük alınması günlük alınması gerek, yani yağda çözünenlerin bu yüzden günlük alınması gerekmiyor depolandığı için. Burada gerekmez diyebiliriz. Şimdi günlük alınmadığına göre de günlük dışarıya atılmadığı için, hani fazlası da depolandığı için idrarda rastlamıyoruz A, D, E, K vitaminlerine. B ve C vitaminleri ise vücutta depolanmıyor. E, vücutta depolanmadığı için de sen istersen günde bir kilo portakal ye, fazlası idrarla dışarıya atılıyor. Bu yüzden biz idrarda suda çözünen B ve C vitaminlerine rastlıyoruz ama A, D, E, K vitaminlerine rastlamıyoruz diyeceğiz. Şimdi bizim vitaminlerimizin eksikliğinde ve fazlalığında bazı rahatsızlıklarımız ortaya çıkıyor. Bu sorularda en çok gelen kısımlardan. Yani zaten vitaminle ilgili gelen soruya genel özelliklerinden gelir ya da hangi vitamin eksikliğinde ne hastalık gerçekleşiyorsa onu sorarlar bize. Ee, mesela A vitamini eksikliğinde Gece körlüğü olur. Yani gece mesela ışıkları kapattığımızda bir zaman sonra böyle ortalıktaki işte ışığın, ampulün yerini ya da dolabın yerini, masanın yerini ayırt edebiliyoruz ya. Bunu hiç ayırt edemiyor gece körlüğüne sahip olan insanlar. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü oluyor. D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm dediğimiz kemik sıkıntısı. Yetişkinlerde ise osteomalezi, osteoporoz dediğimiz rahatsızlıklar meydana geliyor. E vitamini eksikliğinde kısırlık, özellikle erkek bireylerde. Bununla ilgili zaten fareler üzerinde deneyler yapıldığında da dişi bireylerde de eğer E vitamini eksikliği varsa ölü doğum ya da düşük doğum gibi sebepler ortaya çıktığı görülmüş. Yani üreme üzerine etkisi var E vitamininin. K vitamini ise eksikliğinde kanın geç pıhtılaşması, yani pıhtılaşamaması ve bağışıklık zayıflaması gibi hastalıklar ortaya çıkıyor. B vitamini eksikliğinde beriberi ve pellegra, C vitamini eksikliğinde ise skorbut dediğimiz diş eti kanaması rahatsızlığı görülüyor. Beriberi ve pellegra özellikle kendini deride kızarıklık, işte böyle e, vücutta halsizlikle kendini gösteren ha-, e, rahatsızlıklar ve diyetiniz düzeldiğinde de genellikle düzenen, düzelen rahatsızlıklar diyoruz. Vitaminler bu kadar. Şimdi hormonlardan bahsedelim çok kısa. Hormonlar bizim, e, salgı bezleriyle ürettiğimiz kimyasal maddelerdir. E, mesela iç sa-, işte endokrin bezlerimiz var, egzokrin bezlerimiz var ve karma bezlerimiz var. Yalnız biz bunu, e, on ikinci şey, on birinci sınıf, e, sinir sistemi endokrin konusuna daha detayına gireceğiz. O yüzden salgı bezlerinin ürettiğini bilelim hormonları. Hormonlar yapı olarak, e, proteinlerden oluşabilirler, amino asitlerden oluşabilirler ve steroidlerden oluşabilirler. Yapı malzemeleri sorulur hormonların. Ve, e, hormonlar özellikle hayvanlarda kan yoluyla taşınır. Yani mesela mide öz suyunun içerisinde, tükrük sıvısının içerisinde hormona rastlamıyoruz. Özellikle hormonlar kanla taşınır bilgisini bilmeliyiz. Hormonlar vücudumuzun düzenleme, düzenleyici olma özelliğiyle çok ön plana çıkan bir yapı ki hormonların da çünkü eksikliğinde ve fazlalığında birçok rahatsızlık ortaya çıkacak. Onları da gene on birinci sınıf endokrin konusunda göreceğiz. Ee, mesela hormonlarla ilgili şöyle söyleyebiliriz. Bazı hormonlar tüm vücut hücrelerini etkileyebilir. Mesela S T H dediğimiz büyüme hormonu ne yapıyor? Bütün vücut hücrelerini etkiliyor. Büyümeyi tüm vücutta gerçekleştirdiğimiz için.
Ama T S H dediğimiz mesela tiroid uyarıcı hormon sadece vücutta tiroid bezini uyarıyor. O yüzden etki alanı da e, görevine göre değişkenlik gösterebilmektedir. E, vitaminler ve hormonlarla ilgili bu kadar bilmeniz yeterlidir. Nükleik asitler ve A T P ile devam ediyoruz organik bileşiklerimize. Nükleik asitler nükleotitlerden oluşmuş büyük moleküllerdir. Organik moleküllerdir ve vücudumuzda yönetici molekül olarak görev yaparlar. E, nükleik asit ve R, aslında nükleik asitin iki çeşidi var. D N A ve R N A. D N A ve R N A'nın genel özellikleri altında polinükleotit yapıda oldukları e, geçen senelerde T Y T konusunda gelmişti, T Y T sorularında. Dikkat etmemiz lazım. Yani her ikisi de çok sayıda nükleotitten oluşur. Hem D N A hem R N A. Şimdi bugün hem genel özelliklerini söyleyeceğiz hem de karşılaştırmalı olarak anlatarak devam edeceğiz konumuza. Şimdi buradan şekilden şöyle baktığımızda gözüküyor, evet. Nükleotit dediğimiz monomer boyuttaki malzemelerin çok sayıda bir araya gelmesiyle, çok sayıda birleşmesiyle oluşuyor. beş K, pardon, azotlu organik bir bazımız var. beş karbonlu bir şekerimiz var nükleotitin yapısında, bir tane de fosfatımız var. Azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve bir tane fosfat. Azotlu organik baz şekere glikozit bağıyla, şeker fosfata ester bağıyla bağlanıyor. Biz bunun tamamına nükleotit diyoruz. Baz olarak elimizde doğada beş çeşit baz var. Adenin bazı, timin bazı, guanin bazı, sitozin bazı ve urasil bazı. Timin bazı sadece D N A'ya özgü, urasil bazı sadece R N A'ya özgü. Ama bu beş tane baz tüm canlılarda bulunuyor diyoruz. Şimdi nükleotit dediğimde şekeri de işin içine kattığım için mesela adenin nükleotiti, guanin nükleotiti ve sitozin nükleotiti, bunlar e, üçü de hem D N A'da hem R N A'da var. Oldukları için mesela D N A'daki adenin nükleotitin içerisinde deoksiriboz şekeri varken R N A'nın yapısındaki adeninin içerisinde riboz şekeri olduğundan adeninin mesela iki çeşidi olmuş oluyor. Aynı şekilde guanin ve sitozinin de ikişer çeşidi olmuş oluyor. Yani adeninden iki, guaninden iki, sitozinden iki tane nükleotit çeşidimiz var. Toplam altı etti. Timin var, D N A'ya özgü yedi, bir tane de urasil nükleotitimiz var sekiz. O zaman diyoruz ki doğada beş çeşit baz var, sekiz çeşit de nükleotitimiz var diyoruz, tamam mı? Bu da bizim için önemli bir ifade. Şimdi biz bazları pürin ve pirimidin diye ayırıyoruz. Pürin e, çift halkalı bulunan, yani şekilde gördüğünüzde direkt ayırt edebiliyorsunuz nükleotiti. Çift halkalı bir yapısı var. Pürin Ankara gücü diye kodluyoruz. Adenin ve guanin.
E, pirimidin ise tek halkalı olan bazımız. Trabzonspor diye kodluyoruz. Timin ve e, sitozin. Yanına bir de urasil ekliyoruz pirimidin olanları. Şimdi D N A ve R N A'yı birlikte karşılaştırarak görelim. D N A'yı Watson-Crick'in e, bu sarmal modeline göre, D N A'nın helix modeline göre e, inceliyoruz. E, sarmal yapıdan oluşuyor D N A, çift iplikli. Bu çift iplik e, fosfat şeker bağları kurarak ne yapıyor? İki nükleotidi birbirine bağlayarak e, helix bir yapıya sahip oluyor. R N A ise tek iplik. E, o yüzden karşısında ekstra bir nükleotit dizilimine sahip değil. Hemen şimdi D N A ve R N A'yı birlikte karşılaştırmalı bakalım. D N A'ya özgü bazımız timindir. D N A'nın şekeri deoksiribozdur. Şöyle gözüküyorum. D N A'nın şekeri deoksiribozdur. D N A çift ipliktir. Adenin, timin, guanin, sitozine oran olarak çift iplik olduğu için sayı olarak eşittir. Unutmayalım, adenin timinle D N A'da, guanin ve sitozinle e, hidrojen bağı kurar. Adenin timinle ikili, guanin sitozinle üçlü hidrojen bağı kurar. E, ve şöyle söyleyelim, iki tane iplik olduğu için her zaman adenin oranı timine, guanin oranı ise sitozine eşit olacaktır. D N A kendini eşler ve onarır. Ökaryotlarda çekirdekçe, çekirdekçikte, mitokondride ve kloroplastta bulunabilir. Prokaryotlarda ise sitoplazmada bulunabilir. D N A polimerazla sentezler kendini, yani D N A replikasyonu yapacağı zaman D N A polimeraz enzimi iş görür ve yöneticidir, emir verir diyoruz. R N A'nın ise kendine özgü bazı urasildir. Riboz şekeri bulunur. Kendine özgü şekeri tek ipliktir. Tek iplik olduğu için biraz önce söylediğimiz gibi adenin, urasil, e, guanin, sitozin eşitliği söz konusu yok. Neden adenin karşısına urasil geldi? Çünkü timin D N A'ya, urasil R N A'ya özgüydü. O yüzden böyle bir eşitlik yok. Kendini eşlemez ve onaramaz. Ökaryotlarda bak çekirdek, çekirdekçik, mitokondri ve kloroplastta var. Ekstra R N A sitoplazmada da bulunabiliyor ökaryotlarda. Prokaryotlarda ise e, sitoplazmada ve ribozomda bulunuyor diyoruz. D N A polimerazla sentezlenir. D N A'nın emirlerini uygular diyoruz. Zaten protein sentezinde R N A doğrudan, D N A ise dolaylı olarak görev alır. R N A'nın üç tane çeşidini görüyoruz. Messenger R N A, taşıyıcı R N A ve ribozomal R N A şeklinde. Bunların içerisinde ribozomal R N A, R N A'nın yapısına katılıyor. Messenger R N A, D N A'nın anlamlı zincirinden bilgiyi alıyor ve bunu ribozoma götürüyor. Taşıyıcı R N A ise messenger R N A'dan gelen bilgilere göre uygun olan e, uygun olan amino asitleri sitoplazmadan toplayıp proteine getiriyor ve peptit bağları kurularak protein sentezi gerçekleşiyor. E, burada özellikle şunu söyleyeyim. D N A mesela iki iplik olduğu için İki iplik birbirine karşılıklı hidrojen bağıyla bağlanıyor. Tek zincir üzerindeki nükleotitler birbirine fosfodiester bağıyla bağlanıyor. R N A iki iplik olmadığı için karşılıklı bir hidrojen bağı bulunmuyor R N A'da. Sadece tek nükleotitler tek zincir üzerinde birbirine e, fosfodiester bağıyla bağlanıyor. Burada şuna değineceğim. Yani D N A'nın yapısında hidrojen bağı var ama R N A'da sadece e, taşıyıcı R N A'da hidrojen bağının olduğunu bilmemiz gerekiyor. Oran olarak da en fazla ribozom çeşitlerinden hücrede bulunan, canlıda bulunan ribozomal R N A olacak. R R N A olacak. Çünkü her hücrede olgun alyuvar hücreleri hariç ne olacak? Ribozom bulunacak. Böyle olunca da hücrede en fazla R N A çeşidimiz R R N A olacak. Şimdi A T P ile devam edelim. Adenozin trifosfat diyeceğiz. Şimdi bunun yapısı nükleotitin yapısına benzediği için genellikle karşılaştırma olarak gelebilir. Yapımızda bir tane adenin yani azotlu bazımız var. Bir tane beş karbonlu şeker ribozumuz var ve üç tane de fosfatımız var. Adenin gene riboza glikozit bağıyla, riboz fosfata gene ester bağıyla bağlanıyor. Şurada iki tane de dalgalı balın bağımız var. Bunlar da yüksek enerjili fosfat bağları diyeceğiz. Adenin ve riboza adenozin, adenin riboz ve fosfat, adenozin monofosfat, iki fosfat eklendiğinde adenozin difosfat, üç fosfat eklendiğinde adenozin trifosfat olacak. Biz A T P'nin sentezine fosforilasyon, yıkımına ise defosforilasyon diyoruz. Unutmayın, A T P'yi her hücre kendisi üretir ve kendi içerisinde kullanılır. O yüzden hücre dışına çıkamayan büyük bir molekül A T P. Böyle olunca da mutlaka enerji harcanan, enerji gerektiren olaylarda hücrenin içerisinde gerçekleşmek zorunda. Çünkü hücre dışında gerçekleşen bir olaya eğer enerji gerekiyorsa, ki bu olmaz, A T P dışarıdan gelemeyecektir. Tamam mı? O yüzden enerji harcanan olaylar hücrenin içerisinde olmak zorundalar. Çünkü A T P hücrenin dışına çıkamaz. Hem A T P'yi üretir hücre hem de tüketir. Şimdi biz A T P'yi parçalarken de kademeli olarak parçalıyoruz. Yani A T P'yi ilk suyla hidroliz ediyoruz, A D P'ye dönüştürüyoruz. Yaklaşık yedi bin üç yüz kalori açığa çıkarıyoruz. A D P'yi alıyoruz, suyla parçalıyoruz, gene yedi bin üç yüz kalori açığa çıkarıyoruz yaklaşık olarak. Ve sonra A D P'yi alıyoruz, tekrar hidroliz etmeye çalışıyoruz ama artık kopan bir yüksek enerjili bağ olmadığı için, ester bağı olduğu için de enerji eldesi yoktur. Yani toplam bir A T P'de yaklaşık on dört bin altı yüz kalori, e, enerji elde etmiş oluyoruz. Peki biz bu kademeliği neden yapıyoruz parçalarken? Çünkü hem benim, e, enerjiyi iyi kullanmam lazım, tasarruflu kullanmam lazım. Hem de düşünsene beş, beş bin kaloriye ihtiyacım var. Sen on dört bin kaloriyi neden birden ortaya çıkarırsın? Hem de hücre birden bu enerji açığa çıkardığında zarar görme ihtimali var. O yüzden de kademeli olarak A T P'yi parçalıyoruz. Şimdi A T P'yi üretim şeklimiz var. üç tane. Substrat düzeyinde fosforilasyon, Oksidatif fosforilasyon ve fotofosforilasyon. Farkındaysanız üçünün de sonuna fosforilasyon ekledim ben. Fosforilasyon neden ekliyorum? Çünkü hepsi aslında bir A T P üretim şekli. Sadece A T P'nin üretildiği yerler farklı. Bakalım. Substrat düzeyinde fosforilasyon. Bu bütün canlıların yaptığı bir fosforilasyon çeşididir. Besin monomerini alırsınız, solunum enzimiyle parçalarsınız ve açığa enerji çıkarırsınız. Substrat düzeyinde fosforilasyonu tüm canlılar gerçekleştirir. Oksidatif fosforilasyon, burası önemli, lütfen dikkat edelim. Hem oksijenli solunum yapan canlılar, hem e, oksijensiz solunum yapan canlılar, hem kemosentez yapan canlıların ürettiği enerjiye biz ne diyeceğiz? Oksidatif fosforilasyonu, üretilmiş enerji diyeceğiz. Son olarak fotofosforilasyon, bu da fotosentez sırasında, yani fotosentez yapan canlıların ışık enerjisini alarak kimyasal enerjiye çevirmeleriyle oluşan enerjidir diyeceğiz.